Hepinize merhaba arkadaşlar. Hafsa'nın Kağıt Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar annemle birlikte Toca Life World'daki e, tiyatro yapacağız arkadaşlar. Ama biz arkadaşlar bunu tiyatro şeklinde değil de biz bunu kendimiz tasarlayarak sinema haline çevireceğiz.
Evet, Hafsa ile tiyatro yapalım dedi ama ben sinema yapmak istedim. Sinema olsun, tiyatro oyunu yapamayacağımıza göre film izleme salonu falan yapabiliriz.
Evet. Şimdi zaten buradaki karakterlere falan kıyafetlerini ayrı ayrı çizmek falan zor olacak. O yüzden biz de sinema yapmaya karar verdik. Ben yine arkadaşlar buradaki yiyecekleri çizeceğim. Annem de direkt bu sinemayı çizecek. Güzel.
Alt zemini hazırlayacağım.
Evet. Buradaki üç koltuk olacak arkadaşlar. Bu kısım anne buraya bir ekran çizecek ve buraya ünlü olan bir filmi yapacak. Biz Ters Yüz ikiyi yapmayı planlıyoruz. Buraya Ters Yüz ikisinin filmini yapacak. Burada da izleyecekler. Neyse biz başlayalım. Hadi bakalım. Ben buradaki mısırları çizeyim.
Evet, sen mısırlara başlıyorsun. Ben de burada komple alt zemini çiziyorum. Kapıyla başlayayım ben de. Bu sefer çok uğraşmayacağım diğeri gibi olsa.
Ay uğraş.
Bunu direkt...
Ben de mısırları çizdim. Mısırın önüne tuz da çizeceğim. Çünkü eğer mısırın tuzu yoksa buradan atsınlar.
Evet, burada Toca Life, yap, e, Toca Life'ın karakterlerini yapmıştım ya.
Hı hı.
Oyun oynarken onlar girip burada film izleyebilir, güzel olur.
Zaten öyle yapacağız. Donatları çiziyorum. Evet.
Aa, göz kırptı güneş.
Evet.
<laughs> Bilmiyordum.
Güneşi sen biliyor musun? Bilmiyor musun?
Ben bunu oynamıyorum ki kızım, nereden bileyim. Bunun dudağını bir kurşun kalemle çizeyim önce.
Güneş cam.
Bak, ben bunu çizeyim. Sen onları bitirirsen e, bunu boya.
Ben boyamayı yapayım.
Evet.
Sen ne yapacaksın mesela? Öğreneceğim.
Biraz daha yanına gideceğim. Ama biz bu kadar koyu renk boyamayalım Hafsa. Yani burası bordo kahverengi olmasın.
Evet. Hayır.
Daha açık seçik renkler olsun şöyle.
O zaman açık bordo, açık kahverengi.
Nasıl Hafsa?
Boyutları nasıl böyle?
Bakayım buraya mesela koyacakların şu yapacağım yere sığar mı?
Mısır. Şu üçün bak bunu koyacağım.
Bak.
Bak. Bunu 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 şunu şunu.
Oo, o buraya sığar ama sığdıracağız mecbur.
Baksana şöyle.
Tamam.
Şu mısırlar için büyük bir yer yapmam lazım çünkü mısırlar bayağı büyük çizdim.
Aslında biraz daha küçük çizebilirdin.
Of yanlış boyadım. Bu da sarı olacaktı.
Olsun. Yani bu, bu senin resmin. İstediğin gibi boyayabilirsin. Bizim de
Evet şimdi mısırları yapıyorum.
çok tuhaf bir mısır var üstünde. Çiçek gibi. <laughs>
Ben de mısırları kesiyorum bu arada. Bakın çok güzel olmadı.
Keserdim.
Ya her detay yaptım. Hafsa bunu boyaması bayağı zor olacak, ben sana söyleyeyim.
Ben boyamayacağım ki.
Ben de boyamayacağım.
Sen Nazlı.
<laughs> Bunu kim boyayacak o zaman? Şimdi çizmemişim. Ben direkt çizmeye kendime güvenemediğim için şimdi kötü yaparsam mahvolacak.
Ben kendime güveniyorum. Çünkü eğer ben yanlış dersem üstünü karalayalım. Bir şey diyeceğim, biz bu tuzu niye yaptık?
Hı?
Biz bu tuzu niye yaptık?
Neyi?
Tuzu.
Tuzu mısıra atacak, atacak.
Aralar konuşamadım. Mısırlar zaten tuzlu olması gerekmiyor.
Ama hayır, orada e, şey verirken atacak, kız verirken atacak.
E, kız mı atacak?
Evet. Ya da olmadı biri bakar tadına beğenmedi mesela. Bunun tuzu çok az yiyemiyorum dedi. Tuz ekleyecek üstüne.
Tamam. Ya da kız şey desin mısırları alınırken falan. Eğer tuz az gelirse buradan tuz atabilirsiniz.
Evet. Bak güzel oldu. Mısır patlatma makinem. Nasıl olsun? Buradan olsun zeminimiz. Şöyle olsun. Ben buraya da bir tablo yapmak istiyorum. Önce uğraşmam demiştim ama yapılınca da yakışıyor ya. Bak.
Evet, içeceklerimiz de hazır. Bunları da kenara alalım.
Baksana odanın görünümü ne kadar değişti burayı yapınca. Burada bir sıkıntı var sanki. Burayı bir yanlış çizdim ben.
Evet, onu buraya kadar çizecektin.
Sonra ne olacaktı?
Anne, ne
Dur, sakin ol. Evet. O zaman ben burayı desen yaparım. Ne dersin?
yaptın?
Kurtaracağım bir şekilde. Burayı boyarken.
Şöyle desenler yap o zaman yere.
Of. O zaman tamam. Evet, resim kurtarma yapıyoruz. Arkadaşlar buraya bir perspektif verelim. Yere hiç desen yapmayacağım. Çok karışık duruyor derken şu an mecburen desen yapıyorum. Çünkü yanlış çizdim. Bir de bu yanlış çizdiğimi hep devam ettirerek alta fayans döşeyeceğim. <laughs> Bildiğim fayans döşeyeceğim yani şimdi. Şu desenin aynısından. Şimdi nasıl olacak biliyor musun? Böyle üçgen üçgen fayanslar yapacağım buraya. <laughs> Bence oldu. <laughs> Bence güzel oldu.
Oha, çok güzel oluyor. <laughs> Kurtarayım derken de bana geldi.
Evet.
Kalemini ver iki dakika. Şunu çizeyim. Yap.
Ama o çok kalın çünkü yanlış yaparsan.
Ya yapmam dur. Ben biliyorum lambayı yapmayı.
Ha, lamba çiziyorsun, tamam. Kız çizeceğim sandım. Bildiğin dümdüz lamba yaptın.
Evet, ne yapacağım?
<laughs> Ben de şey biraz daha gösterişli bir şey yapmanı bekliyordum canım.
Ne yapmam bekliyordun Allah Allah.
Aa, burası sinema girişi. Biraz güzelleştirelim bunu.
<laughs> Ne yapmam bekliyorum? <laughs>
Yani.
Tamam, böyle değil. Şöyle bir şey olsun bari.
Ve ben. Ya ben.
Aa, hayır sen, sen herhalde çizim istiyorsun.
Ya çizesim var.
Tamam sen devam et o zaman, tamam mı?
Çizesim var.
Kızı çiz.
Tamam kızı ben çizeyim. Ya da bunlar da
Zaten bitti sonrasında. Sonrasında da boyamaya geç. Tamam mı? Yapmış.
kaybolmasın diye oraya yaptım.
Tamam. Buraya yapıştırmış bunları.
Arkadaşlar annemin çizimini ben boyuyorum. Bu şekilde.
Hafsa harika olmuş. Bakayım. Ay burası çok tatlı olmuş. Bak kızım o kadar laf ettin, nasıl güzel olmuş, gördün mü?
Bak anne sen eklemediğin şeyler ekledim. Buraya bunları ekledim. Griyle falan yaptım. Bu ağacı buraya çizdim falan çektim.
Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Ama keşke bu zemini biraz daha açık renk boyasaydın Hafsa. Duvarı sakın koyu renk boyama, tamam mı?
Yok. Duvara gösteriyorum.
Gerçi sinema girişi de şey oluyor ya, değil mi? Böyle koyu renk oluyor. Ama yine de koyu boyamayalım.
Biz koyu boyayalım.
<laughs> Daha açık boyayalım. Şu arkayı daha açık boya. Kırmızının daha açık tonlarında boya.
Hayır kırmızı boyamayalım.
Çok, çok kırmızının uçuk uçuk renklerinde.
Kırmızı boyamayalım. Kırmızı boyamayalım. Çok kırmızı olur.
Çok açık kırmızı ama.
Ya çok açık kırmızı yok anne, en açık bu.
Neyse bak bakalım. Ama çok güzel olmuş.
Evet arkadaşlar annemin çizimi bitti. Bir boyamış. Bu şekilde oldu. Buraya arkadaşlar e, mavi yere biz filmleri böyle yapıştırmalı çıkarmalı yapacağız.
Evet, buraya ekran yaptık kocaman. Buraya oturacaklar. Burada da izleyecekleri filmin böyle bir kesitini falan çizeceğiz. Onu yapıştırıp çıkaracağız izlerken.
Evet burada bu şekilde.
Yani çok alakasız de değil aslında ama ben de bu kadar çizebildim.
Pek benzemedi.
<laughs> Bu kadar çizebildim. Bu lambaları falan çizmek çok zordu.
Ama evet arkadaşlar biz yaptık, bitirdik ve şimdi yaptığımız yani buralarda olacak eşyaları yapıştıralım. Burada arkadaşlar patlamış mısır yanındaki mısırlar var. Bu şekilde. Burada bir sandalyemiz var. Burada üstteki atıştırmalıklarda şeker var. Burada cipslerimiz var.
Burada farklı bir çeşit cips. Buradan mısırın tuzu az olur diye tuzumuz var. Burada içeceklerimiz var. Burada da dolaplarımız var. Yerlerini yanlış koymuşum. Evet, birinci sayfamız bu şekilde. Şimdi arkadaşlar ikinci sayfamıza geçelim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar videonun başına söylemiştik zaten. Biz bunu tiyatro olarak değil de biz bunu değiştirerek sinema haline çevirdik. Normalde tiyatroda burada oynayacak e, karakterler falan olacaktı. Ama biz onu yapmadık. Yeni çıkan Minecraft filmini yaptık arkadaşlar. Böyle bir film olacak. Gelenler Minecraft filmi izleyecek. Siz bunu değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ee, mesela hangi filmi en çok seviyorsunuz onu yapıp böyle buraya koyabilirsiniz. O film oynuyor olur. Burada koltuklarımız falan var. Lambaları da biz biraz değiştirerek yaptık. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like, abone, yorum. Bay bay.